Geçen gün bizim damat Luka'nın telefonu çaldı.
Bilirsiniz zaten İtalya'dan iç güveysi aldık.
Aa, Padre. Padre calling. Hola padre. Aman.
Galiba geliyorlar.
Dedi eve bakalım dünürler gelir madem bir şeyler kımıldanır belki.
Ali, Ali benim padreyiz. Benim padre geliyor.
Dünür para vermesinmiş otellere de bizim evde kalsınmış.
Ali otel olmaz, burada kalacaklar. Anne babam geliyor yani.
Euroların içinde yüzersiniz be, ölmeye geldiğinde bir harmanlık yer istersiniz.
Az da kalmıyorlar. İki hafta gollislenecekler benim eve.
Bir balyasını bozsan on beş gün yeter be sana da sülalene de sinsilerine de.
Gelsin kalsın madem dedik. Ne yapacaksın?
Bunlar dedim makarna seven millet. Yapalım dedim makarna bolli yiyelim.
Signor Dünür, mozzarella, mozzarella.
Ee, benim babam mo mozzarella soruyor. Var mı sizde mozzarella?
Bizde hellim var, hellim.
Kurunor var, kurunor koyayım istersen.
İki dünür başladılar kavga etsinler. Helliminle mı yiyeceksin, mozzarella ile mi yiyeceksin?
We should have some mozzarella. No this, no this, mozzarella.
Niye mozzarellası be dedin? Hellim be hellim.
Signor Dünür, you break the macaroni and you make it awful.
Bana bak yetişir artık ha. Yiyeceksen yemeyeceksen çek git ya.
Bir makarna yiyecek, zehrettiler ya. Tamam, tamam işte tamam. O kadar da
And you came somewhere that you don't, they don't.
Dedim gireyim araya. Bir iki duble zivaniyacık dökeyim bunlara. Belki gevşerler.
What is this, Luca?
Padre, e, Zivania. It's local, Cyp Cyp Cypriot, you know?
But This is not good taste.
They make it from grape.
Grape?
Grape.
Grape.
Benim yaptığım zivaniye laf söyleyecek adam daha anasının karnından doğmadı. Sana bir tane daha dökeceğim. Lorenzo, hadi dök bir daha. Eşi bronzo. Şarap yapacağımışım da zivaniye yapmışım da zayi etmişim üzümleri, yediğin haneye bak sen. İçmesin ya.
Zivania.
Come on, you cannot drink.
İçme ya madem koyacak kutusu.
Padre.
Dünürlerle anlaşamıyoruz.
Evi başlattık. Nice dünürler de döşeyeceğiz evi.
Padre, drink it.
Gittik ev eşyası hem yatak örtüsü seçelim. Ben Luka'ya da bundan yaparım. Hmm, bayılır yesin. Kabira, kabiralık.
No.
This is, this is toast maker.
Olmaz, olmaz. Kabir alır, kabir alır.
Impossible.
Ben barbekü falan bilmem, ben Kıbrıs işi. Mangal isterim, mangal.
This is not the barbecue. Barbecue should have a cover on it, without smoke. So we shall buy a barbecue.
Kebap değildir onların içine yapılanlar. Kaynadır yersiniz.
Bunda ekmeği yapacağız, zeytini kızartacağız, böyle mis gibi tereyağını üstüne sürecek, çıtır çıtır. Sen de yiyeceksin Dünür Hanım da bunu bir daha istemeyeceksin.
No. No.
Bayılacaksın.
Bak bura. Bunun üstüne şişleri dizen, şeftalicikleri, pirzolar, pirzolaları kon.
Signor Dünür, this is both not healthy and it is illegal in Italy. So we should have a covered barbecue without smoke on it.
Cızbız çevirin, dumanı çıkar. Kokusu çıkar mis gibi. İşkicini döken bir tane sıyırın üstünden şişini alın. Çeken gitsin.
Bu ne? Peki de bunu beğendin. Isabella Hanım çok zevksiz. E al git yahu evine. Bu, o ne öyle sarı sarı solgun? Bu uymaz, bu koca karı işi.
This is my last decision.
Çocukların odasına bu gider.
Ya olaya tansiyonum çıkıyor gene. Mangal be mangal.
What is this?
Aa, bu kabira, kabiralıktır kadın.
What is this?
Bunlar gitsin İtalya'ya, horozu keseceğim, ağzımın tadıyla da bir güzel makarna bulli yapacağım.
Bir kavga bir kıyamet gittikleri yerde o alır, o bırakır, o alır, o bırakır. E bunlar hiçbir şey seçemediler, geldiler. Bu evin daha mermeri var, seramiği var, dolabı var, bangosu var. Sen daha ekmeği kızartacak şeyi alamadın be.
Gerçekten hiçbir konuda dünürlerle anlaşamadık.
Senin o hiçbir şey beğenmeyen dünürler
En nihayet bunlar gitti Dekomar'a.
görünce laminamları dünür çıldırdı. Bayıldılar.
Bir tek laminam.
Bizimkiler de zaten Laminam isterdi. Seçmişler, beğenmişler evvelden. Görür görmez dediler tamam bunu alıyorum.
Laminam meğer İtalyan malıymış.
İtalya'da çok ünlü marka. Bütün evi Meryem'e Laminam döşeyiyorlar.
Dış cepheyi bile mermer kapatıyoruz.
Sonuçta bir kere yapacak babam, ömürlük olsun dedik.
Şömine de mermer. Evin içindeki basamaklara kadar yahu.
Dekomar farkı.
Porselende dünya markası. Laminam şimdi Dekomar kalitesiyle.
İtalyanlar ve Kıbrıslılar hiçbir konuda anlaşamadılar. Laminam'da buluştular.
Dedim Luka'ya babana söyle, mermerler tamam ama mangalın üstü açık olacak ha.